Merhaba. Servisimize sıvı teması nedeniyle gelen A1466 cihazın anakartını görüyorsunuz. Cihazı detaylı olarak kontrol ettiğimizde R6120'nin birinci pini ile R6110'un ikinci pini arasında bir bağlantı kopukluğunu fark ettik. Bu aradaki kopukluğu şöyle göstermeye çalışayım. Buradaki hattı tekrar birbirine bağladık. Şimdi cihazımızı toplayıp görüntü almayı deneyeceğiz. Evet, cihazımızı onarım sonrası topladık. Görüntüyü aldık. Diğer donanımlarını da test ettik. Herhangi bir problem yok. Problemsiz bir şekilde çalışıyor.